Merhaba takipçilerim, hepinize selamlar, sevgilerimi yolluyorum. Şimdi biz biliyorsunuz annem, yeğenlerim, kardeşlerim gelmişti. Ee, uzun üç dört gündür dışarı çıkaramadım. Ee, dedim onları ben kendim rahatsızım, girmeyeceğim denize ama onları bir denize götürüyorum. Ee, sizi de yanımda götürüyorum. Orada görüşürüz hep beraber. Arkadaşlar, e, şimdi e, demircilerden sesleniyorum. Evden çıkarken denize gideceğimizi söylemiştim. Ee, geldik ama çok kalabalık. Akşam saat beş olmasına rağmen. Fakat harika bir koy, güzel. Ee, tabii ben rahatsızlık olduğum için tamamen girmiyorum denize. Şu anda ilaç tedavisi kullanıyorum ama annem mutlu olsun diye annemi getirdim. Hatta annemi de bir gösterelim size. Anne nasıl, memnun musun?
Teşekkürler ederim. İyiyim, teşekkür.
İyisin değil mi anne? İyi geldi mi deniz sana?
İyi geldi, iyi geldi, iyi geldi.
He?
İyi.
Tabii bu arada anneme de bir maşallahınızı alırım. Annem için de dua ederseniz çok mutlu olurum. Keşke sizler de buralarda olsanız. Kameramanı, kameraman da yeğenim. Şöyle bir şeyi de gösterelim koyuda. Herkes denizde. Keşke bu suyu sizlere gönderebilsem arkadaşlar. Harika. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz birkaç saniye sonra. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi artık akşam oldu yavaş yavaş. Annemin havasını aldırdım. Yürüyüşünü yaptı. Güzel sohbetlerimizi ettik yeğenimle, annemle. Ondan sonra şimdi artık eve doğru gideceğiz. Size bu arada tekrar e, şu anda denizin durumunu göstereyim. Evde görüşürüz tekrar. Oldu mu? Birkaç saat sonra evde görüşürüz. Eve gitmek üzere yola çıkıyoruz şimdi. Sevgili takipçilerim, YouTube güzel ailem. Denizden geldik biz biliyorsunuz. Ee, güzel bir gün geçirdi. Annemizi mutlu ettik. Benim annem seksen beş yaşında. Ee, beraber güzel sohbetler, muhabbetleri yaptık. Geldik işte akşam yemeğimizi e, yedik, çayımızı içtik. Fakat yorgun düşmüşüz bayağı. Sanırım benim biraz rahatsızlığımdan dolayı pek halim yok. Yani gücüm yok. Ee, ben tabii size iyi akşamlar diyorum. Hani videoyu kapatacağım ama tabii sizler ne zaman izlersiniz bilemiyorum. Şimdiden ben hepinize hayırlı akşamlar, sağlıklı günler, lerde kalın diyorum. Bizi takip edin.
Görüşmek üzere. İyi günlerde. Şimdi bütün ev halkı yattı. Ben de yatacağım, uyumaya çalışacağım. Hayırlı geceler. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.